Selam arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugünkü yeni videomda sizlerle Galatasaray maçlarında kural hatası mı var, kural ihlali mi var? Bundan bahsedeceğim arkadaşlar. Birçok kişi Galatasaray maçlarında kural hatası olduğunu söylüyor. Ben maçları genelde evde izleyen birisiyim, televizyonumdan izleyen birisiyim ama dışarı çıktığım zamanlarda, yani misafirliğe gittiğimiz zamanlarda falan ise Maçkolik adlı e, siteden maçları takip etmekteyim. Skorlarına bakarım, ne oldu maç, nasıl gidiyor diye ve e, yorum, yani forum sitesine de girerim. Yani Maçkolik'in forum sitesine girerim, forum sayfasına girerim ve orada da millet maçla ilgili ne diyor, kim iyi oynamış, kim iyi oynuyormuş, nasıl gidiyormuş, maçın gidişatı nasıl, hakem hakkındaki yorumlara falan bakıyorum. Hakem iyi mi kötü mü, bunlara bakıyorum. Ve burada e, ilk ben bunu Galatasaray'ın Adana Demirspor'la oynadığı maçta gördüm. Kural ihlali olduğu söyleniyordu. Neydi bu kural ihlali? Ligimizde üç tane yerli futbolcuyla maça başlanması gerekiyordu. Galatasaray ise üç tane yerli futbolcuyla değil iki tane yerli futbolcuyla başladı söyleniliyordu. Galatasaray maçları üç yerli değil iki yerliyle başladığı söyleniyordu arkadaşlar. O yüzden de kural ihlali olduğu, kural hatası olduğu söyleniyordu. Bakıldığında bu doğruydu. Çünkü sekiz yabancı üç yerliyle başlanması gerekirken Galatasaray ise ilk on birde, yani maça sekiz yabancı değil dokuz yabancı, üç yerli değil iki yabancıyla başlamış oluyordu. Bu bir yerli oynatmadığı için de kural ihlali olduğu söyleniyordu. Evet, ben de baktım, dedim evet burada bu kural ihlali var. Belki bu maç iptal olacak ve Adana Demirspor üç sıfır hükmen galip sayılacak diyorum. Ama daha sonra baktığımızda böyle bir şey olmadığını öğrenmiş oldum. Çünkü Galatasaray maçlarında kural ihlali yoktu. Var gibi gözüküyordu ama yoktu. Neden? Galatasaray deprem bölgelerinden bir o takımdan oyuncu transfer ettiğinde, yani Hatayspor'dan bir oyuncu transfer etmiş. Hatay da deprem bölgesinde olduğu için de oradaki yabancı oyuncu Türk statüsünde sayıldığı için Galatasaray onu Türk statüsünde oynattığı için iki yabancı ile değil üç, iki yerli ile değil üç yerli ile oynamış oldu. Yani sekiz yabancı üç yerli kuralına uymuş oldu. Yani maçlarında dokuz yabancı iki yerli yoktu. sekiz yabancı üç yerli vardı ve bu kuralı ihlal etmiyordu. E bunu söyleyenler de doğal olarak Beşiktaşlılar ve Fenerbahçeliler de. Çünkü Galatasaray maçları kazandıkça yani ne oldu? Yani burada bir kural ihlali var. Kaybetsin, üç puan alamasın, biz onlara yaklaşalım istiyorlardı. Ama böyle bir şey yok arkadaşlar. Bu kural sadece Galatasaray için geçerli bir şey değil. Tüm takımlarımız için geçerli. Deprem bölgelerinden aldığınız yabancı oyuncular yerli statüsünde sayılıyor. Yerli statüsünde sayıldığı için de siz de oyuncuları yerli statüsünde oynatmış oluyorsunuz. Şimdi şöyle bir şey de benim kafama takılıyor. Bu oyuncular yerli statüsünde sayıldıkları için, yerli oyuncu olarak oynattığınız için dokuz, yani sekiz artı üç kuralına uyuyorsunuz. Yani dokuz artı iki olmuyor. sekiz artı üç olarak olduğu için Yani sekiz yabancı üç yerli olduğu için bu oyuncular yerli sayılıyor. Bu yerli sayılan oyuncular milli takımda da oynatılabiliyor mu? Bu da benim kafama takılan bir soru işareti ki ben bu kuralın uygulanmasını da doğru bulmuyorum. Bir sonraki videomda da bu kural üzerine biraz sizlerle konuşacağım arkadaşlar. Yani sürekli yazmayın. Galatasaray kural hatası yapıyor. Kural ihlali var. Kural ihlali var diye sürekli yazmayın arkadaşlar. Bu sizin olmasını istediğiniz bir şey. Hani kural ihlali olsun. Galatasaray hükmen yenip, yenik sayılsın. üç puan alamasın. Biz onlara bir üç puan daha yaklaşalım. Aradaki fark üç puan daha azalsın istiyorsunuz. Bunu isteyenler Beşiktaşlar ve Fenerliler doğal olarak istiyorlar. Ama sizin yani istediğiniz gibi olmuyor arkadaşlar. Yani kural hatası, kural ihlali yok. Galatasaray kural ihlali yapmamış oluyor. Eğer siz de Galatasaray gibi maçlarınızda e, sekiz artı üç kuralını dokuz artı iki olarak oynattığınızda sizin de kural ihlaliniz olmuyor. Siz de dokuz artı iki yapabilirsiniz. Çünkü deprem bölgesinden aldığınız yabancı oyuncular yerli statüsünde sayılacak ve o yüzden siz de kural ihlali yapmamış olacaksınız. Artık yazmayın arkadaşlar. Bunu sürekli forumda bakıyorum. Sürekli bunu belirtmelerine rağmen, yani kural ihlali olmadığını ve niçin olmadığını belirtmelerine rağmen sürekli ısrarla kural hatası olduğunu söyleyen arkadaşlar. Yani buradaki amacınız ne? Niçin bunu sürekli yazıyorsunuz? Ben onu da anlamış değilim. Hani bunun sana açıklaması da yapılıyor. Bu açıklamayı bir oku. Okumadan sürekli yazıyorsunuz. Son Galatasaray'ın oynadığı maçta da bunu gördüm arkadaşlar. Alanya Spor'la oynadığı ve dört bir yendiği maçta da sürekli yazanlar vardı kural ihlali olduğunu. Yok. Yani altını çize çize, üstünü vurgulaya vurgulaya, üstüne basa basa söylüyorum. Galatasaray kural hatası yapmadı. Başka takımlar aynı durumda olsa onlar da yapmamış oluyor. Veya yapacak olsa yapmamış olacak. Çünkü o yüzden yerli sayılıyor. Yani sayılmaması gerekiyor bence ama yerli sayılıyor. Yani böyle bir kural çıkmış ve bu kurala göre Galatasaray'da maçlarında ilk on birini kurduğu için sıkıntı yok arkadaşlar. Sıkıntı olmasını istiyorsunuz ama yok. Olmuyor, olmuyor, olmuyor arkadaşlar. Bugün de sizlerle arkadaşlar hani sürekli yazıldığı için ben e, kural hatası var, kural ihlali var diye sürekli yazıldığı için, sürekli bunu gördüğüm için de bunu e, bir videoyla sizlere dile getirmek istedim. Yani kural hatası varmış gibi gözükse de kural hatası olmadığını, kural ihlali olmadığını sizlere dile getirmek istedim arkadaşlar. Bugün de bu şekilde oldu. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videomda da bu kuralla, bu kuralla ilgili biraz konuşacağız. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bana destek için kanalıma abone olup video videolarım sonuna kadar izleyip beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atıp yorum atarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Allah'a emanetsiniz.